Merhaba arkadaşlar. Ee, deneme çözümleri yaparak sizlere faydalı olmaya çalışacağım. YouTube'da Enes Barış Hoca Matematik abone olmayı unutmayın. Instagram'da Enes Barış Hoca'yı takip etmeyi unutmayın. Evet, soru çözümümüze gelelim. Ne diyor? Ee, sekizinci sınıfa giden diyor Emirhan çalışma masasının olduğu duvara soldan sağa doğru L G S şeritleri diyor yapıştırıyormuş. Tamam. Burada bunlar birazcık küçük, bunlar birazcık büyük. Evet, okuyalım ne diyor? Şeritlerin çekildiği kısımda diyor duvarda boşluk kalmıyor. Tamamen yerleştiriyor yani bunları. Evet. Şeritlerin birinde diyor her bir harf iki santim, diğerinde de diyor her bir harf üç santim. Yani şu harf iki santimmiş küçük olan, şu da üç santimmiş. Şu üçmüş, şu da ikiymiş. Peki L G S, L G S, L G S, L G S yazıyor. Peki iki, dört, altı. Şurası ne yapar? altı, altı, altı böyle böyle gidiyor. Doğru mudur? Peki burası ne oluyor? üç, altı, dokuz. Burası da dokuz, dokuz, dokuz. Yani dokuzun katlarına ne yapıyor? L G S yazısı yazıyor. Şimdi o zaman biz şöyle diyebilir miyiz? Burası altı, altı, altı gidiyorsa ve son harfte de L G S yazıyor ise demek ki bu duvarın uzunluğuna biz altının bir katı yani A katı diyebilir miyiz? Peki burada ne olmuş? Burası da dokuz yani L G S yazıyor. üç, altı, dokuz, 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 dokuzun bir katı şeklinde gidiyor ama şurada L G S yazıyor. Sonra L var, G var ama S yok. O zaman biz şöyle diyebilir miyiz? dokuzun bir katı olacak. Ancak dokuzun B katı olsun. Ancak şurası ve şurası fazla oldu. Yani altı mı olacak? Peki biz bu masamızın uzunluğuna M desek olur mu? Peki ne yapmamız lazım? Şimdi ben burada bir ifade bulmam lazım. Bir denklem, bir şeyler yaratmalıyım, oluşturmalıyım. Şöyle diyebilir miyim? Şimdi şurada artı altı varsa ben buraya eksi altı yazarsam, buraya eksi altı yazarsam, buraya da eksi altı yazarsam olur mu? Yani altı a eksi altı, şurası da dokuz b, şu artı altı eksi altı birbirini götürdü. M eksi altı oldu mu? Şurası da altı parantezine alırsam a eksi bir, şurası da dokuz b oldu mu? Yani hem altının hem de dokuzun bir katı olmadı mı şurası? Hem altı hem de dokuzun bir katı demek ekok demek değil midir? Peki ne yapacağız o zaman? altı ile dokuzun ekokunu bulalım. üçe böldüm iki, üç, ikiye böldüm bir, üç, üçe böldüm bir. Ne oldu? altı kere üç, on sekiz. Yani demek ki bizim bu masamızın uzunluğu on sekizin katı. Yani şurası on sekizin bir katı. Şöyle diyelim. on sekizin bir katı masamızın uzunluğundan altıyı çıkarınca buna eşit olacakmış. Tamam.
Sorumuza devam edelim. iki santim genişliğindeki diyor harfleri olan diyor şerit en solda S, diğer şeritte de diyor en son harfi G, G harfi diyor duvara sığıyor. Emirhan'ın diyor çektiği e, şeridin duvarın uzunluğu üç metreden fazla. He, şimdi şu on sekizin bir katı da üç metreden fazla mıdır? Yani üç metre dediğimiz üç yüz santim. Niye santim? Çünkü buraları ne demişiz? Santim demişiz. O zaman ne yapacağız? on sekizin katlarını düşünelim. Mesela on sekizin yirmi katı nedir? üç yüz altmış. He, üç yüz altmıştan o zaman çıkartalım. on sekiz, otuz altı, elli dört. üç yüz altmıştan elli dört çıkartırsam şurası üç yüz altı oldu. Yani şurası on sekizin bir katı üç yüz altı, masa eksi altıya eşit. E şu eksi altıyı bu tarafa atarsak masamız nedir? üç yüz on iki olacaktır diyoruz. Peki arkadaşlar işlem yapmadan da mantık yürüterek gidebilir miydik? Gidebilirdik. Ama ben işlemini öğretiyorum. Şimdi de şıklardan nasıl gideceğimizi söyleyelim. Şimdi bir kere şuranın masanın uzunluğu altının bir katı mı olacak? Bakıyorum altının bir katı mıdır? Evet. Altının bir katı mıdır? Evet. Altının bir katı mıdır? Evet. Altının bir... O zaman buradan gidemedim. Peki ne yapacağım? Şurası dokuzun bir katı, dokuzun bir katı diye gidiyor. Ama sonradan ne olmuş? altı artmış. O zaman dokuzun bir katı olacak ve kalan altı olacak. Yani dokuzun bir katında bölündüğünde kalanımız altı olacak. O zaman şıklara göre gidelim. Bakalım ne diyor? üç yüz diyor. E, dokuza bölünme kuralı neydi? Rakamlar toplamı dokuzun katı olmalıydı. O zaman bakıyorum bunun rakamlar toplamı üçtür. Yani dokuza böldüğüm zaman kalan üç olur. Yani bu olmaz. Buna bakıyorum rakamlar toplamı dokuzun katıdır. Yani bu dokuza tam bölünür. E altı kalanı olmaz. Bu da olmaz. Buna bakıyorum rakamlar toplamı nedir? üç, üç, altıdır. Yani dokuz ile bölümünde kalan altı olur. Buna bakıyoruz rakamlar toplamı on ikidir. dokuza böldüğüm zaman kalan üç olur. Yani üç yüz on sekizde dokuza böldüğüm zaman ne olur? Kalan üç olur. Yani şıklardan giderek de ne yapabilirdik? Böyle bulabilirdik diyoruz. Evet, teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Geldik başka bir sorumuza. Gizem ve Ayşe diyor kendilerini kütüphanede diyor ders çalışma programı yapmaktadırlar. Her gün ders çalışmaya diyor ikisi beraber sekiz otuzda başlıyorlarmış. Tamam. Gizem kırk beş dakika etüt, on beş dakika teneffüs. kırk beş dakika etüt, on beş dakika teneffüs yapıyormuş. O zaman şimdi şöyle yazalım. Gizem diyelim. Tamam. kırk beş dakika etüt yapıyormuş. Sonra on beş dakika neymiş? Teneffüs.
Evet. Öbürü kim? Öbürü de neydi? Ee, Ayşe miydi? Evet. Ayşe de ne yapıyormuş? altmış dakika etüt, on beş dakika teneffüs yapıyormuş. altmış dakika etüt, on beş dakika teneffüs yapıyormuş. Tamam. Bu şekilde diyor çalışmaya devam ediyorlar. İkisi beraber diyor aynı anda ders çalışmayı bitirdiklerinde öğle yemeği molası veriyorlar. Şimdi bir kere şöyle yapalım. Şimdi Gizem dediğimiz kızımız ne yapıyormuş? kırk beş dakika ders çalışıyormuş, on beş dakika teneffüs yapıyormuş. kırk beş dakika ders çalışıyormuş, on beş dakika teneffüs yapıyormuş. Yani o zaman hep altmış dakikada bir bu ne yapıyor? Ders çalışmaya mı başlıyor? Yani altmış dakika geçtiği zaman ders çalışmaya mı başlıyor? Yani altmışıncı dakikada ders çalışmaya başlıyor. yüz yirminci dakikada ders çalışmaya başlıyor. yüz sekseninci dakikada ders çalışmaya başlıyor. Yani altmış dakikalık periyotlar halinde derse başlıyor. Bu ne yapıyormuş? Bu da altmış dakika etüt, on beş dakika teneffüs yapıyormuş. Bu da her yetmiş beş dakikada bir ne yapıyor? Ders çalışmaya başlıyor. He, o zaman ne yapacakmış bunlar? İkisi beraber ne zaman ders çalışmaya başlarlar? altmış ve yetmiş beşin ekokunda. on beşe böldük dört, on beşe böldük beş. Şurası dört, beş, yirmi. Bununla bunu çarparsak ne yapar? üç yüz. Yani üç yüz dakika. Peki üç yüz dakika dediğimiz nedir? beş çarpı altmış dakikadır. Yani beş saattir, doğru mu? O zaman bunlar her beş saatte beraber ders çalışmaya başlıyorlar. Yani e, ikisi beraber başladı. Saat sekiz otuzda, sekiz otuzda bunlar ders çalışmaya başladı. Sonra ikisi birlikte tekrar ne olacak? E, beş saat sonra yani on üç otuzda tekrar ders çalışmaya başlayacaklar. Yani beraber ders çalışacaklar. Başlayacaklar burada. Ama bize ne diyor? İkisi beraber diyor. Aynı anda ders çalışmayı bitirdiklerinde öğle yemeği molası veriyorlarmış. Ha evet. Bunlar diyor saat kaçta diyor öğle yemeği molası verilir. Şimdi bunlar eğer mola vermeselerdi on üç otuzda derse mi başlayacaklardı? Evet. E, ikisinin de molaları on beş dakika değil mi? Evet. O zaman bundan on beş dakika çıkarırsam ne olur? on üç on beşte ikisinin de dersi bitmiş olur ve yemeğe çıkmış olurlar diyoruz arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız sazan gibi maalesef on üç otuzu işaretlemiştir diye düşünüyorum. Ama ne olacak? Bunlar aynı anda mola verirler diyor. Ders çalışmaya başlarlar deseydi on üç otuz olacaktı. Mola verir dediği için on üç on beş olacaktır diyoruz. Evet, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Geldik diğer bir sorumuza. Milimetrenin diyor binde birine mikrometre denir diyor. Yani mikron denir diyor. Tamam mı? Bir mikron neymiş? on üzeri eksi üç milimetreymiş. Tamam. Evet, bir adet diyor A dört kağıdının diyor kalınlığı yüz yirmi beş mikrondur diyor. He, tamam. Evet, bir pakette diyor beş yüz adet A dört kağıdı bulunmaktadır. Hasan diyor bir kutunun içinde beş adet paket A dört kağıdı koyuyor. Kolinin içinde bulunan A dört kağıtlarının diyor yüksekliği milimetre cinsinden kaça eşittir diyor. Şimdi bir kere bir tane kağıdımızın e, neydi? Kalınlığı neydi? yüz yirmi beş mikrondu. E mikron ne demekmiş? on üzeri eksi üç milimetreymiş. Tamam. Peki ne oluyormuş? Bir pakette beş yüz adet varmış. Tamam, beş yüz ile çarpalım. Tamam. Bu kutunun içinde diyor beş tane de paket varmış bak. Tamam, o zaman beş tane de çarpalım. O zaman bizim yüksekliğimiz ne olacak? Bu olacaktır diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu böyle çarpmaya kalkarsanız mal gibi uğraşırsınız yani. O zaman ne yapacağız? Biz bunu üslü ifadeye çevireceğiz. Şurası nedir? beş üzeri üçtür. Şurası on üzeri eksi üçtür. Evet. Şurası beş yüz diyor. beş yüz dediğimiz beş çarpı beş üzeri bir çarpı yüz dediğimiz on üzeri iki. yüz ile beşi çarparsak beş yüz etmez mi? Şurası da nedir? beş üzeri bir. O zaman şu beş üzeri üç, beş üzeri dört, beş üzeri beş. Tabanlar aynı olunca üstler toplanır. beş üzeri beş, on üzeri eksi bir. Yani cevabımız budur. Ama atlamayalım hemen bir de. Ne demiştik biz burada? Milimetre demiştik. Ne diyor? Yüksekliği milimetre cinsi. Ha tamam, içimiz rahat o zaman. Ne yapabiliriz? Bazen oluyor. Burada milimetre veriyor. Burayı desimetre veriyor. Bilmem ne veriyor. Sazan gibi şıkları da koyuyorlar. Atlamamak lazım. Birimlere dikkat etmek lazım. Burada ne diyor? beş üzeri beş çarpı on üzeri eksi birdir diyoruz. Evet, teşekkür ederim.